Herkese selam dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi altı bin T L Sweet Bonanza'dayız. Kanala abone olup çekilişlerden faydalanmayı unutmayın. Bahsimizi şöyle birazcık yükseltelim. kırk T L'den turbo otuz spin verdim. Sizlere keyifli seyirler diledim. Şu anda oynadığım siteyi açıklama kısmına bırakıyorum. Güvenilir şekilde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Arkadaşlar Mario'dayım. yüz T L ve yüz free spin olmak üzere iki çeşit deneme bonusu mevcut. Faydalanmak için açıklama kısmındaki linke tıklayıp, e, sitenin de açıkçası promosyonlarına ve siteye göz atabilirsiniz. Şöyle çok fazla uzatmadan videoya odaklanalım. Kazanç için geldik. Hemen umarım güzel bir kazanç sağlar. Mutlu şekilde ayrılırız. Gönder gelsin Bonanza. Bakalım güzel devam ediyor. Umarım bu şekilde devam eder. Karpuzlar. Lan karpuzları getir. Çok güzel. Bir tane mavi. Lan üzümler de maviler de yedide kaldı gördüğünüz gibi ama dediğim gibi bence güzel bir sonuç elde edeceğiz ekranlara nazaren bakılırsa. İkili ikili atmaya devam ediyor zaten. Birazcık alıştık ve hala ana kasadayız. Gördüğünüz gibi çok fazla çevirmemize rağmen muzlar şimdi yapma be. Muzlar nasıl gelemez abi? İki karpuz. Lan iki karpuz atacaksın. Çok mu şey istedik senden? Devam etmen gerekiyor. Devam et hadi. Hadi devam et. Tamam. Patlat. Pembeler gelsin. Güzel. Çok güzel abi. Elmalar da gelir mi lan? Lan elmalar da gelir mi be? Olsun, beş yüz lira güzel bir ara ödemesi diyelim. Aldık. Tatlı oldu. Umarım devamı da gelecektir diye düşünüyorum bu arada. Bir tane elma. Lan bir tane elma sıkıştırsan erikler zaten gelecek. Şekerleri ikili ikili atmaya alıştı gördüğünüz gibi. Bol bol atıyor artık. Yapacak bir şey yok. Hadi abi. Yap şuraya. Yap şuraya be. Devam et. Gördüğünüz gibi boş geçmeye devam edecek. Şansımızı açtık. altmış T L'den turbo yirmi spin yapıştırdım. Sonrasında satın alımlara başlayacağız. Hep birlikte bakalım neler olacak göreceğiz. Erikler geldi. iki attım da üç ile dört olmadıktan sonra açıkçası çok da bir işe yaramıyor. Bir tane karpuz. Maviler gelsin. Erikler gelsin. Tamam, iki tane erik. Üzüm de olur diyecektim de. Yani yapacak bir şey var mı? Maalesef yok. Abi ikili ikili atma be. Yapmıyorsun madem gösterme yani. Gerçekten insanın hepsini kursağında bırakıyorsun. At artık bir tane üzüm ya. Güzel, devam et artık. Devam et. Yap şuraya bir şey. Yap şuraya bir şey be. Tamam. Muzlar gelir mi? Yok maalesef. Var mı devamı? Hadi bakalım. Tamam. İki karpuz. İki karpuz. Tamam güzel. Devamı var mı lan? Yok.
Abi böyle şeyler olur. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Spinlerimiz bitmek üzere, satın alacağız artık. Güzel bir kazanç verirse gerçekten mutlu olur. Çıkarız diye düşünüyorum. Ama şu ekranlara da yani birazcık daha devam etmezsen ayıp. Gerçekten ayıp be Bonanza. Şuna bak ya. Yeşillere bak. Eriklere bak. Hiç mi hatırımız yok? Sizlerden bir bol şans aldım. Bu arada kasamız hala gördüğünüz gibi altı binde. Şöyle iki binden satın aldım. Gönder gelsin. Bence bu sefer gerçekten hak ediyoruz. Vurmamız lazım. Vurup çıkacağız diye de düşünüyorum. Kazancımızı ver hemen. Tamam. Devamı gelsin lütfen. Devamı gelsin karpuzlar. Erikler. X'imiz pembeler. Yani birazcık da olsa X'ten kurtardık gibi. Yani bahsimizin yarısını aldık. İkinci spinde. Daha da devamı var. Üçüncü spin bir müdahale. Uzatabilirsin. Tamam, uzatma atabilirsin. Lan olsun. Yani bir tık dediğin gibi X'lerden kurtarıyoruz. dört yüz lira daha verirse bahsimizi almış olacağız. Bir müdahale daha beşinci spin. Anlamlı satayım. Üzümler, erikler yedide X'imiz de çok güzeldi be. Gerçekten yazık oldu diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Artı beş aldık. Tatlı oldu. Sıfırdan başlıyor gibiyiz. sekiz spinimiz var. yedinci spin. Şöyle bir müdahale yapalım da beş x bence olmaz buraya be. Yani dediğim gibi yirmi beş katına beş x yakışmadı. Problem yok. Ay yirmi x kaçmasaydı iyiydi. Bir de şöyle yüksek x'i kaçırırsak yirmi beş güzel oldu. Yakaladık da devamı var mı? Olur. Problem yok. Bir bin lira da buradan aldık. Tertemiz. Şu anda sekiz yüz lira artıya geçtik. Daha da üç spinimiz var. Ama burayı X atacağını düşünmüyorum. Bir müdahale. Peşine bir daha müdahale. Çok güzel abi. X'imiz mükemmel. Erikler çok güzelsin. Elmalar, karpuz. Allah'ını pembeler lan. Lan pembeler lan. Olsun. Mükemmel X'imiz var. Tertemiz. Dediğim gibi hızlı şekilde kazancımızı alacağız gibi gözüküyor. Yani bir tık daha devam eder mi bilmiyorum. Etmedi zaten. Normal olan da o diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir çevirelim birazcık. Hemen hızlı şekilde kazancımızı aldık. Bence uzatmanın bir anlamı yok. Birazcık devam edelim. Çevirelim. Dediğim gibi hiç belli olmaz. Çevirirken spin'e gireriz. Girmediğimiz, yapmadığımız şey değil. yirmi T L'den bir çevirelim. Problem var mı sizin için? Bence yoktur diye düşünüyorum. Gönder gelsin Bonanzacığım. Yani sana geldik, dedeye gitmedik. Sen de bize güzel bir e, sürprizle karşıladın. Ödeme atıyor hala. Aslında satın alıp almamak arasındayım. Bilmiyorum sizler ne diyorsunuz? Bu arada açıklama kısmına ve yoruma yazmayı unutmayın. Şunu yapın, şu oyun oynayın vesaire diye. Yakında, yakın zamanda güzel çekilişlerimiz olacak. Yüksek çekilişlerimiz olacak. Faydalanmak için bizleri takipte kalın. Abone olmanız yeterli olacaktır. Devam et abi. Bir tane karpuz. Lan bir tane karpuz, bir tane pembe atamadın mı? Hadi. Tamam, maviler güzel geldi. Bu arada devamını getir. Yap şuraya be. İki tane muz. Yapma be.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi günlük kazancımızı hızlı şekilde aldık. Açıkçası şimdi e, hırs yapmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz hırs yaptığımız zaman ben de sizler gibi kendimi kaybedebiliyorum. Çünkü ben de insanım. Yapacak bir şey maalesef yok ama tamam, iki tane mavi. Çok güzel, bir tane elma yapsana be. Ay güzel, devamı devamı lan. üçte bıraktı. iki yüz lira ödemeye aldık ama üçte bırakmasa iyiydi açıkçası. Gerçekten üçte bırakmasa iyiydi. Birazcık bir kalpten gittim gibi. Yapacak bir şey yok. Olur böyle şeyler bazen. Pembeler gelmez değil mi? Pembeler gelmez. Hayret lan. Vallahi bu sefer gelmez dediğimiz her şey geliyor ya. İşte bu sefer şaşırıyoruz. Açıkçası güzel oluyor. Böyle şaşırttığı zaman Bonanza oynamak keyif alıyorum. Hele bir de kazanç veriyorsa tadından yenmiyor. Kanala abone olup çekilişlerden faydalanmayı unutmayın. Şu anda oynadığım siteyi açıklama kısmına bırakıyorum. Güvenilir şekilde gönül rahatlığı oynayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar yakında olacak çekilişlerden faydalanmak için tek şartımız abone olup takipte kalmanız. Sizleri seviyorum. Devam et. Lan yapma be. Yakalıyorduk bu arada bir daha. Ben sana bir söyleyeyim mi? Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.